Necati Doğru'nun köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Çaktı şimşek, Vurdu dolar, Geldi Tanzimat kafası. Herkes duysun bilsin ve ona göre pozisyon alsın diye ne yapacağını önce İngilizce ve altına da tercümesini Türkçe yazdı. Niçin İngilizce? Nerede? Milli duruş, yerli kalış, muhafazakarlık, nerede? Kur'an dili Arapça. Mehmet Şimşek, Londra tefecilerinin nabzını elinde tutma özellikleri olan bir eski bakanımız. Dolar cinsi tahviller, Eurobondlar, ülke risk primleri, finansal baskılama, dış paranın Türkiye'ye akış yatağında iken aradığı koşulları bilebilen ve yönetebilen uzman bir isim. Bu yüzden açıklamasına İngilizce anlatımı ön sıraya koydu. Çaktı şimşek. Şeffaf duracağım, tutarlı kalacağım, hesap vereceğim, öngörülebilir olacağım, diye söyleyip sıraladı. Vurdu dolar. 23 TL 38 kuruşu geçti. Vuracak vurduğu kadar ve muhtemelen 28 ila 30 teralitreye kadar dayanacak. Dolar yukarıya doğru tırmanırken faizler de artacak. Zamlar da yağmur oldu, boşandı boşanacak. Böylece Londra tefecileri dolarlarını Türkiye'ye akıtıp Türk lirasına çevirerek yüksek faizle bankaya yatıracaklar, tuzu kuru Türklerin bankalardaki kur korumalı mevduatta çözülüp dolara değil yüksek faizli Türk lirası mevduatına dönecek ve sıcak para akış dönemi yeniden başlayacak. Başardı bakanımız, övülecek, alkışlanacak. Günü geldiğinde Londra tefecileri yüksek faizle yavrulayıp büyümüş paralarını yeniden dolara çevirip, kısa günün ballı kazancı, diyerek alıp gidecekler. Londra tefecileri, borç verenler, sıcak paracılar, döviz yollayanlar, silah çekip sana zorla dış borç vermiyorlar. Kendi öz siyasetçisi, iş adamı, tüccarı, yeni zengini tarafından yağmalanan ve halkı borç yiyerek yaşamayı başarı sayan bir ülke durumuna düşünce sen tefecilere gidiyorsun. Gitmeden önce de bir aracı bulup, ne istiyorlar, neye bakıyorlar, hangi şartlarda dış borç, sıcak para, akıtabilirler, ne zaman geri isterler, şartları ne zaman nasıl ağırlaştırırlar, ne zaman hafifletirler öğreniyorsun. Mehmet Şimşek, tefecileri biliyor, tanıyor onları. Yüksek dış borç, eriyen rezervler, baskı altında tutulan yüksek dolar fiyatı, yeni ve eski zenginlerin paralarını dolara çevirip yurt dışına kaçırmaları. Bütün bunlar bir araya gelince ekonomide, aniden durma, diyorlar, ülkenin iflas ilan etmesi, durumu doğabiliyor. Doğmuştu. Aniden duruş riski, ufukta göründüğü için dün, Halkbank'ı dolandırmaya çalışan şahıs, kiralık kişi, İngiliz vatandaşı maliyeci, diye ağza alınmadık küfürlerle karaladıkları Mehmet Şimşek'i, büyük maliyeci, memleketin öz evladı, dünya para piyasalarının güvendiği isim, diye parlatarak sarayın ön kapısından kabul ettiler.
22 yıl önce, 2000 yılında Türkiye'de yine aynı durum, döviz bulunamaz noktaya gelmiş ve aniden duruş tehlikesi doğmuştu. Kemal Derviş adlı bir yangın söndürücü çıkagelmişti. Onun da Londra, New York, Tokyo tefecilerinin nabzını iyi tuttuğu için çağrıldığı yazılıp söylenmişti. Londra, New York tefecilerine güven gelmiş, Türkiye'ye sıcak para kasaları içinde dış borç akıtmışlardı. Kemal Derviş'in yarattığı, sürdürülebilir cari açık ağacının sulu meyvesini AKP'nin başkanı ve kurmay kadrosu siyasi kariyerlerine vitamin hapı yapıp 20 yıl boyunca yediler. Bugün Türkiye 2000 yılı benzeri bir ekonomik bunalım içine düştüğü için Mehmet Şimşek'i çağırdılar. Ve çaktı şimşek, vurdu dolar, geldi Tanzimat kafası. Tanzimat kafası, Mustafa Reşit Paşa'nın 185 yıl önce Osmanlı'yı dış borç ve Londra tefeci parasıyla yaşamaya açan İngiltere ile imzaladığı ticaret antlaşması ile başlar. Yerli geçinenler, milliyiz diyenler, okusunlar. Profesör Doktor Sina Akşin, Osmanlı Devleti, Doktor Çetin Yetkin, Tanzimat, Profesör Doktor Niyazi Berkes, 200 yıldır neden bocalıyoruz, Ahmet Hamdi Tanpınar, 19. Asır Türk Edebiyatı Tarihi, Profesör Doktor Berna Moran, Alafranga Züppe'den Alafranga Haine, adlı eserlerinde, Tanzimat kafasını, enine boyuna yazdılar. Bir küçük not. Oh çekerek Maliye Bakanlığı'ndan ışıltılarla ayrılan Nurettin Nebati'nin yardımcısı Yunus Elitaş, çift koltukta oturarak rekor aylık maaşa sahip. Bakan yardımcılığı koltuğundan ayda 75.000 TL ve TÜPRAŞ Yönetim Kurulu üyeliği koltuğundan da ayda 101.000 TL olmak üzere toplam 176.000 TL aylık maaş alıyor. Mehmet Şimşek Maliye Bakanı oldu. Rekortmen maaşlı Yunus Elitaş'a, arkadaş sen ayda 176.000 TL maaş alıyorsun, bu maaşın karşılığı neler yaptın da bu ekonomi bu kadar derin krizlere girip hastanelik oldu, diye sorabilir mi? Ve aldığı cevabı, şeffaflık adına, halka açıklayabilir mi? Bu yazı Necati Doğru'nun 9 Haziran 2023 tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.